Gönülden damlalar, geldikleri gibi giderler. Gergindi, sinirliydi. Öfkesi fırtına olmuştu. Gözler dolu dolu, boğazı düğümlenmişti. Boğaza giren işgal gemilerini seyrederken gözleri ateş saçıyordu. Kalbi yerinden çıkacak gibi çarpıyordu. Eller sıkılmış, gözler dikilmiş, öfke sel olmuş akıyordu. Bir vatan işgal ediliyordu. Hür olan bir millet esir olmuştu. Ortada esir olan bir millet vardı. Vatan parça parça bölüşülmüştü. Halk esir olmuştu. Artık özgürce yaşam yoktu. Özgürce nefes alma imkanı yoktu. Uyku yoktu. Huzur yoktu. on sekiz Kasım bin dokuz yüz on sekiz günü. İşgalciler gemileriyle İstanbul'a giriyorlardı. Bir vatan elden gidiyordu. Koskoca bir devlet teslim olmuştu. Zulümler gelecekti. İşkenceler gelecekti. Öldürmeler gelecekti. Bir millet zulüm görecekti. Gergindi. Hem de çok gergin. Öfkeliydi. Hem de çok. Elinden gelse hemen müdahale ederdi. Ama zamanı vardı. Her şeyin bir zamanı vardı. Küllerinden doğma vakti gelmişti. Amacını belirlemişti. Tekrar özgür olmak, bağımsız bir devlet olmak, yeni bir devlet olmak. Kalp vatan için atıyordu. Zaten o kalp hep vatan için attı. Özgürlük için attı. Hür olmak için attı. Gergindi. Duramıyordu yerinde. Öfkeliydi. Sakin olmak mümkün değildi.
Bir vatan işgal edilirken kalp yerinden çıkacak gibi atıyordu. Kafasında plan belliydi. Amaç belliydi. Hedef belliydi. Gidilecek yol belliydi. Hedef özgürlüktü. Hedef halkın bağımsızlığıydı. Hayatta her zaman bir yol vardır. Umudunu kaybettiğin an yollar kapanır. Amacından kopmayan kimseler lider kimselerdir. Geldikleri gibi giderler.